Biri komşunun tavuklarını çalıyor. Sana da o tavuğun yumurtalarından getiriyor. Tavuk komşunun, fakat yumurtaları getiren bir kahraman. Ben Noc. Sadece Noc. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Charmquell kardeşimizi severek takip eden bir insandım. Yaptığı içerikler, verdiği emekler gayet saygı duyulası bir kardeşimiz. Bir tanesi hariç. Toprak Koç videosu. Toprak Koç'un adını ilk kez Charm'ın videosunda duydum. Kısaca anlatmak gerekirse iki bin on senesinde paralı uygulamaların çıkışıyla harekete geçen ve bu paralı uygulamaları kırıp kendi bloglarında bedavaya dağıtan bir kişi. Charm'ın böyle bir emek hırsızını kahramanmış gibi yağlayıp boyayıp insanlara servis etmesine çok şaşırdım. Size daha da çok şaşırdığım şeyleri göstermemi ister misiniz? Millet kafayı yemiş.
What the fuck is that?
Tamam, o dönemler çocuksun, anlarım. Ailen sana yeteri kadar terbiye verememiştir. O dönemler ben de küçüktüm. Ama aklın başa geldiğinde, artık sağlıklı düşünebilir bir birey haline geldiğinde Toprak Koç'un aslında yaptığının ne kadar yanlış olduğunu anlarsın. Böyle bir video yapmazsın mesela. Adına ne dersen de, adam bir emek hırsızı. Ya ama Türk oyuncularının şeysini çalmıyormuş ya, hani emeklerine saygısızlık şey etmiyormuş ya. Ha biz anamızın çıktık. Diğerleri anal yollarla doğdular. He. Bizim hayallerimiz var ama onların yok. Düşünsene dostum, günlerini, aylarını, belki de yıllarını verdiğin, hayalini kurduğun bir oyun piyasaya çıkarıyorsun. Ki çoğumuzun böyle hayalleri vardır. Adamın biri gelip bütün o harcadığın zamanı ve parayı senden çalıyor. Keyfe keder ha. Öyle bloglarında reklam falan da yok. Adamın yani bundan bir geliri de yok. Sanırım kendisi oyun yapamadığından başkalarının oyunlarına saldırmayı tercih etmiş. Vardır yani, ailen sana çok sevdiğin, çok istediğin bir oyuncağı sonunda almıştır. Komşunun çocuğu gelip o oyuncağın anasını s**. O hesap. Belki de öyledir. Yoksa bir manası yok. Tamam hadi bu adam bunu yaptı. Hadi çocuktunuz. Siz de bundan faydalandınız. Hiç mi büyümediniz? Başkasının üzüntüsü üzerine kurulan gülücükler gün gelir gözyaşına döner.
Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Küçükken bir gün komşumuzun meyve bahçesine girdim. Bir güzel de yedim moruk. Bu arada göz hakkı ya falan diyecekler olabilir. Dünyanın en büyük yalanıdır o. Babam beni görmüş. Ses de çıkarmamış. Eve geldim. Peder beni bir dövdü. Ama böyle şiirsel bir dayak yok. Başyapıt. Babamın çok değişik terbiye etme sistemleri vardı. Merak eden olursa bir gün anlatırım. Dedi ki, rızası dışında başkasının malını almak dünyanın en şerefsiz hareketlerinden biridir yeğen. Şimdi git onlara, kapılarını çal. Önce ne yaptığını anlat, sonra da seni affetmelerini iste. Ulan utana sıkıla gittim. Gitmezsem dayak devam edecek. Çaldım kapılarını. Cafer dede dediğimiz dünya tatlısı bir adam vardı. Açtı kapıyı. Anlattım yediğim boku. Kafamı okşadı. O da anladı durumu. Babamı çok iyi tanırdı çünkü. Helal olsun evladım dedi. Ben evde olayım olmayayım canın ne isterse al dedi bahçeden. Şimdi kankalar, video altındaki yorumları okudukça hem sinirlendim hem üzüldüm. Empati denen bir şey var dostlar. Kendini başkasının yerine koyup düşünmek. Olaylara diğer kişinin penceresinden bakmak. Bunu başarabildiğimiz sürece toplumlar mutlu olabilir. Bu benim görüşüm.
Bu yapılan video annenizi boyayıp genç kız diye satmaktan başka bir şey değil benim gözümde. Yoksa bir hırsızı kahramanmış gibi göstermek hiç normal bir şey değil. İllegalliği meşrulaştırmak ve bir yorum topluluğunun da buna katılması, selam durması hiç ama hiç normal değil. on dört yaşında değilsin Charm. Büyüdün be kanka. Ya bir de selam durmuşlar falan böyle hani. Verdiğin emekler için sağ ol falan. Yorumlarda herkes selam durmuş ya. Siz bir askere gidin de göreceğim ben sizi. Neyse, görüşürüz.